Of. Acaba ben mi öldürdüm Melül'ü ya? Böyle bir fenalık yapmış olabilir miyim yani acaba?
Vallahi benden her şey beklenir Hidayet. Sen fazla ortalıklarda dolanmayalım bence.
Ne diyorsun?
Of vallahi dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Kabus gibi oldu Mecnun.
Mecnun. Mecnun artık kabul edelim. Hoşumuza gitmiyor bu gerçek ama kabul edelim. Melül'ü Kaan öldürdü. Galiba öldürdü.
Kaan öldürmedi.
Nereden biliyorsun Kaan yapmadı?
Yapmadım dedi çocuk.
Ha oldu. Yapsa sanki evet abi ben öldürdüm diyecek. Sanki yani öyle bir şey diyecek.
Yapmış olsa yapmış oldum der bir kere gözü çocuk. Yalan söyle. Herkes yalan söylese bana doğruyu söyleme ihtimali çok yüksek buluyorum Yavuz. Niye?
Tamam tamam tartışmayın. Ben Melül'ü kimin öldürdüğünü buldum.
Ha biliyorum. Kimmiş acaba?
Kimmiş? Herkesi buraya toplayın abi. Biraz konuşacağız.
İsmail abi.
Daha dikilecek miyiz biz burada ya?
Tamam ya. Bir şey de yapalım da. Biraz daha. Herkes tamam mı? Herkes burada değil mi şu anda? Leyla yok mu?
Ha, onun işi varmış, o şirkette kaldı.
İşi mi varmış, şirkette kaldı? Ben burada yarım saattir niye dikiliyorum böyle havalı havalı gerizekalı gibi? Şunun için mi giyindim ben böyle? Ne? Bu ne diyor ya? Sergen bir şey dedi bana.
Hadi hadi. Hadi Mecnun ya. Vallahi şiştik ya. Hadi çatlayacağız.
Tamam. <clears throat> O zaman başlıyorum ben yavaş yavaş.
Evet.
Hepimiz Melül'ün katilinin kim olduğunu merak ediyoruz değil mi?
Evet.
Melül öldü mü?
Ben sen üzülme diye söylemedim. Kokonatlı hesabımın ben.
Onu daha sonra mı fingir demeye başlasınız? Daha sonra işimiz var şu anda abi. Şu an gidin bize fingirdeyin. Onu sen öldürdün.
Ne diye öldürdü bu acaba Melül'ü?
Sen öldürdün.
Ne? Kim?
Sen abi.
Hayda, senin de bir dediğin bir dediğini tutsun be oğlum.
Hayır sen öldürdün.
Nasıl?
Sen öldürdün İsmail abi.
Ben nasıl öldürdüm?
Sen öldürdün, sen öldürdün. Sen öldürdün, sen öldürdün. Ben öldürdüm. Hepimiz öldürdük, evet.
Ben öldürmedim.
Sen de öldürdün. Hepimiz öldürdük onu. Toplum olarak biz öldürdük onu.
He, toplum olarak.
Toplumsal ölüme neye ulaştık çocuğun? Neden içine kapanıktı, konuşmuyordu, etmiyordu. Duygusal böyle zavallı bir şeydi ya. Böyle melül melül. Hep içine, hep içine ne oldu? Şişti çocuk, patladı öldü yani toplum olarak.
Öldü.
Dayanamadı ki. O narin bedeni kaldırmadı bunu yani sonuçta. Melül'ün katili toplum olarak biziz.
Bırak hadi oradan. Toplummuş da bilmem neymiş de dışlamışız da şuymuş da buymuş da. Ne yapacaktık? Çırak olarak aldık yanımıza. Ekmek verdik. Ne yapacaktım? Koynuma mı alacaktım? Melül'ün katili Kaan'dır.
Kaan mı?
Evet.
Sen nerede buldun ki onu ya? Ya onu ne kadar da güzel sakladıydım ama.
Sakladın mı ne kadar güzel.
He, sizin bahçeye.
Nasıl? Aa, ne oluyor ya?
Bırak. 200 bini alalım önce.
200 nakit yok. 100 nakit, 100 de çek veririm.
Tamam o da olur. Ver.
Oradan mı çıkaracaksın sen o parayı?
Ama Şerif yüzü çek.
He. Yüzü mü çekeyim?
Durun! Durun. İşte katil burada.
Aa, tamam 100 de olur. Bir 50 verseydin bari, o kadar çaba gösterdik.
Aa, vallahi polis. Ay polis geldi. Vallahi polis.
Aha ne Melül işte.
Oğlum.
Tövbe haşa biz sen ölmedin mi?
Ya bu bizim doktor değil mi? Ha tabii, o da Melül'ün manitusu.
Oğlum.
Her şey bu hanım kızımızın başının altından çıkmış.
Ah!
Vallahi küçük hanım, benden istediğiniz bu iş çok tehlikeli ve bir o kadar da belalı bir iş.
Merak etmeyin, yaptığınız işin karşılığını kuruş kuruşuna alacaksınız.
Kuruşlardan değil de milyonlardan söz etsek.
O halde 2 milyona ne dersiniz?
Vallahi mı? Anlaştık o zaman. Peki bir şey soracağım. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Melül'ün hoca da annesi bizi görüştürmüyor. Tabii o da annesinin sözünden çıkamıyor. Herkes onu öldü zannederse rahatça buradan kaçabiliriz.
Enteresan. Size bir zehir vereceğim. O zehri onun içeceğine katacaksınız. Kalbi duracak. Nabzı yok denecek kadar azaltacak. Yani onu herkes öldü zannedecek. Sonra acil servise geldiği zaman da adrenalin iğnesini onun kalbine çakarız.
Peki işe yarayacak mı?
Umarım. Ortaklığımıza.
Sorguya aldığımızda bize olanları anlattı. Biz de o doktoru alıp oğlunuzu size getirdik.
Sağ olun. Ben senin ağzını yırtmam.
Sakin olun, sakin olun.
Utanmıyorsun, doktorsun be. Pislik be. Allah pisi!
Geçmiş olsun. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Hadi. Alın bunları içeri. Alın.
Helal olsun ama ya. Yemin ediyorum helal olsun. Ben de diyorum cinayeti niye çözemiyoruz? Bu yüzden o kadar şahane plan yapmış ki. Vallahi ya.
Mecnun, kız 12 yaşında daha.
İşte düşün. 12 yaşında bak bu planı yapmış. Fen lisesini kazanır. Kesin. O kadar söyleyeyim yani. Net. Çünkü zor bir plan yani. Madem mevzu çözüldü ben kaçtım. Haydi öperler.
O da başka bir çocuk işte.
Peki bu kim ya?